Gökyüzüne baktığınızda çıplak gözle göremeseniz bile Güneş sisteminin en büyük gezegeni Jüpiter, teleskop meraklılarının favorilerinden biridir. Ama bu dev gaz kütlesinin yüzeyinde öyle bir iz vardır ki, yüzyıllardır hem amatörleri hem de profesyonel gökbilimcileri büyüler. Büyük Kırmızı Leke. Çoğu kişi bunun sadece dev bir fırtına olduğunu düşünür. Ama size söylesem, kırmızı lekenin hikayesi sandığınızdan çok daha karmaşık. Bu videoda kırmızı lekenin gizemli doğasını, tarih boyunca nasıl gözlemlendiğini, günümüzde yapılan keşifleri ve bu devasa fırtınanın gelecekte neye dönüşebileceğini keşfedeceğiz. Ve sonunda kendinize şu soruyu soracaksınız. Eğer dünyanın da böyle bir fırtınası olsaydı, yaşam nasıl etkilenirdi? Kırmızı leke ilk kez 1997'den çok daha önce, teleskopların yeni kullanılmaya başladığı 17. yüzyılda fark edildi. İtalyan gökbilimci Giovanni Cassini, Jüpiter'in yüzeyinde garip bir oval izden bahsettiğinde kimse bu oluşumun yüzyıllarca gözlemleneceğini tahmin etmemişti. Yani kırmızı leke en az 350 yıldır gökyüzü kayıtlarımızda yer alıyor. Peki bu süre boyunca hiç kaybolmadı mı? Aslında evet, dönem dönem sönükleşti, bazen küçüldü, bazen neredeyse yok olacak gibi oldu. Ama hep geri döndü. Bu bile onun ne kadar gizemli bir fırtına olduğunu gösteriyor. Jüpiter'in atmosferi başlı başına bir kaos sahnesi gibidir. Dünyada jet akımlarını biliyoruz. Atmosferde belirli yüksekliklerde hızla akan rüzgar bantları. Jüpiter'de ise bunun onlarca kat daha güçlü versiyonları vardır. Bu jet akımları kuzey ve güney yarımkürede sürekli ters yönlere akar ve tam sınırlarında dev girdaplar oluşturur. Büyük kırmızı leke işte bu karşıt rüzgar akımlarının arasında doğmuştur. Ama lekenin sırrı yalnızca büyüklüğünde değil, aynı zamanda dayanıklılığındadır. Dünyadaki en güçlü kasırgalar bile birkaç hafta ya da en fazla birkaç ay sürer. Ama Jüpiter'deki bu fırtına yüzlerce yıldır varlığını sürdürüyor. Bunun nedeni Jüpiter'in katı bir yüzeye sahip olmaması. Dünyada kasırgalar karaya ulaştığında enerjilerini kaybeder. Ama Jüpiter tamamen gazdan oluştuğu için fırtına enerjisini kaybedecek bir yüzeye çarpmaz. Sizce dünyada da böyle bir ortam olsaydı kasırgalar sonsuza kadar sürebilir miydi? Büyük kırmızı lekenin boyutu da akıl almazdır. 18. yüzyıldaki gözlemlerde bu fırtınanın dünyanın 3 katı büyüklüğünde olduğu hesaplanmıştı. Yani koca gezegenimiz bu fırtınanın içine rahatlıkla sığabilirdi. Günümüzde ise kırmızı leke küçülüyor. 2020'lerde yapılan ölçümlerde boyutunun artık dünyanın yalnızca bir katı büyüklüğüne indiği görüldü. Yani hala devasa ama geçmişe kıyasla belirgin şekilde küçülmüş durumda. Bu küçülmenin neden olduğunu kimse tam olarak bilmiyor.
Bazı bilim insanları atmosferdeki enerji dengesinin değiştiğini, bazıları ise daha küçük fırtınaların kırmızı lekeye çarpıp onun enerjisini tükettiğini öne sürüyor. Burada devreye Juno sondası giriyor. NASA'nın 2016'da Jüpiter yörüngesine giren Juno aracı, kırmızı lekenin derinliklerine dair ilk doğrudan ölçümleri yaptı. Sonuçlar şaşırtıcıydı. Leke, atmosferin yüzeyinden binlerce kilometre aşağıya kadar uzanıyordu. Yani bu fırtına yalnızca yüzeyde değil, Jüpiter'in derinliklerinde de kök salmış bir yapıya sahip. Bu da onun neden bu kadar uzun ömürlü olduğunu açıklıyor olabilir. Ayrıca Juno'nun verileri, kırmızı lekenin inanılmaz sıcak olduğunu gösterdi. Fırtınanın merkezinde sıcaklık, çevresine göre yüzlerce derece daha yüksektir. Bu sıcaklık farkı, onun sürekli olarak enerjiyle beslenmesini sağlıyor. Bir anlamda Jüpiter'in atmosferi dev bir enerji kazanı gibi ve kırmızı leke bu kazanı sürekli karıştırıyor. Ama işin ilginç kısmı şu, kırmızı lekenin rengi tam olarak neden kırmızı? Bu sorunun kesin bir cevabı hala yok. Bazı bilim insanları bunun atmosferdeki karmaşık kimyasal reaksiyonlardan kaynaklandığını düşünüyor. Güneşten gelen ultraviyole ışınların Jüpiter'in üst atmosferindeki kimyasalları dönüştürdüğü ve kırmızımsı tonlar yarattığı tahmin ediliyor. Ama kesin yanıtı henüz bilmiyoruz. Belki de kırmızı lekenin rengi, Jüpiter'in atmosferinde bizim laboratuvarlarımızda hiç görmediğimiz kimyasalların varlığını işaret ediyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Kırmızı rengin nedeni basit bir kimyasal reaksiyon mu, yoksa hala çözülemeyen büyük bir sır mı? Kırmızı lekenin geleceği de merak konusu. Küçülmeye devam ederse bir gün tamamen yok olabilir mi? Bazı tahminlere göre önümüzdeki yüzyıllarda kırmızı leke gözle görünmez hale gelebilir. Ama bu onun tamamen kaybolacağı anlamına gelmez. Belki de daha küçük bir fırtına olarak varlığını sürdürecek. Belki de yeniden büyüyecek. Jüpiter'in atmosferi öylesine karmaşık ki kesin tahmin yapmak neredeyse imkansız. Jüpiter'in kırmızı lekesi yalnızca bir fırtına değil, aslında gezegenin tüm atmosfer sistemini anlamamız için bir anahtar. Çünkü bu dev girdap, Jüpiter'in enerjisinin nasıl dolaştığını, hangi kuvvetlerin dengede olduğunu ve gaz devlerinin doğasını bize gösteriyor. Dünyadaki kasırgaları anlamak için modeller geliştiriyoruz ama Jüpiter'deki kırmızı leke bu modellerin sınırlarını zorluyor. Bilim insanları bu fırtınayı anlamak için bilgisayar simülasyonları yapıyor. Atmosferdeki jet akımlarını, sıcaklık farklarını ve enerji akışlarını tek tek hesaplıyorlar. Bu simülasyonlar, kırmızı lekenin aslında çevresindeki küçük fırtınalardan beslendiğini gösteriyor. Yani etrafında oluşan küçük girdaplar büyük girdaba enerji taşıyor. Bu bir bakıma okyanuslarda görülen akıntılara benziyor. Büyük akıntılar küçük girdaplarla beslenir ve varlığını sürdürür. Sizce bu benzerlik doğanın her ölçekte aynı ritimle çalıştığının bir göstergesi değil mi?
Ama kırmızı lekenin gizemleri bununla bitmiyor. James Webb Uzay Teleskobu'nun yakın zamanda yaptığı kızılötesi gözlemler, lekenin üst atmosferinde şaşırtıcı detaylar ortaya koydu. Bazı bölgelerde sıcaklığın beklenenden çok daha yüksek olduğu görüldü. Bu, fırtınanın yalnızca atmosferin alt tabakalarını değil, üst tabakalarını da etkilediğini gösteriyor. Yani kırmızı leke, Jüpiter'in atmosferini baştan aşağı yeniden şekillendiren bir motor gibi çalışıyor. Bir diğer merak edilen konu, kırmızı lekenin Jüpiter'in manyetik alanıyla bağlantısıdır. Jüpiter, Güneş sisteminin en güçlü manyetik alanına sahip gezegenidir. Bu manyetik alan, yüz binlerce kilometre uzağa kadar uzanır ve çevresindeki uyduları bile etkiler. Özellikle Io adlı uydunun sürekli volkanik faaliyetleri Jüpiter'in manyetik alanıyla etkileşir. Bazı araştırmacılar bu manyetik etkileşimlerin atmosferdeki enerji dengesine katkıda bulunabileceğini ve kırmızı lekenin davranışını etkileyebileceğini düşünüyor. Belki de bu dev fırtına sadece atmosferin değil, Jüpiter'in tüm manyetik çevresinin bir yansımasıdır. Jüpiter'in uydularından bahsetmişken Io'nun rolü gerçekten büyüleyici. Io, Güneş sistemindeki en volkanik aktif cisimdir. Her an yüzlerce yanardağı püskürür, gaz ve plazma fışkırtır. Bu malzemeler Jüpiter'in manyetik alanına katılır ve plazma torus adı verilen bir yapı oluşturur. Bu enerji, Jüpiter'in kutuplarında auroralar yaratır. Bazı bilim insanları, kırmızı lekenin bu enerji akışlarından da etkileniyor olabileceğini düşünüyor. Yani Jüpiter'in atmosferi, manyetik alanı ve uyduları arasında sürekli bir enerji alışverişi var. Bu da kırmızı lekeyi evrendeki en karmaşık doğal laboratuvarlardan biri haline getiriyor. Şimdi düşünelim. Dünyadaki iklim değişikliklerini anlamak için Jüpiter'e bakmak ne kadar mantıklı? Aslında çok. Çünkü Jüpiter, atmosfer fiziğinin dev bir modeli gibi. Orada işleyen yasaları anladığımızda dünyadaki süreçleri de daha iyi kavrayabiliyoruz. Mesela küçük ölçekli kasırgaların büyük ölçekli sistemlere nasıl enerji taşıdığını anlamak, dünyadaki iklim tahminlerini de geliştirebilir. Sizce başka gezegenlere bakarak kendi gezegenimizi anlamak fikri sizi şaşırtıyor mu? Yoksa doğal mı geliyor? Kırmızı lekenin geleceği hala belirsiz. Küçülüyor evet ama bu tamamen yok olacağı anlamına mı geliyor? Kimse emin değil. Belki birkaç on yıl içinde gözle görülmeyecek kadar sönükleşecek, belki de aniden yeniden büyüyüp eski ihtişamına kavuşacak. Jüpiter'in atmosferi o kadar dinamik ki kesin tahmin yapmak imkansız. Ama bir şey kesin, kırmızı leke gökyüzüne bakışımızı değiştirdi. Bize doğanın sabırla işleyen ama bir o kadar da dramatik olan gücünü gösterdi. Burada kısa bir hatırlatma yapalım. Kanalımız yeni, büyümemize destek olmak için abone olmayı unutma. Peki sen ne düşünüyorsun? Kırmızı leke tamamen yok olursa Jüpiter bize hala aynı derecede büyüleyici gelir mi? Yorumlarda buluşalım. Sonuç olarak Jüpiter'in kırmızı lekesi sadece dev bir fırtına değildir. O, gezegenimizin sınırlarını aşan bir merak konusudur.
Yüzyıllardır gökyüzünde duran bu kırmızı yara bize evrenin gücünü, karmaşıklığını ve güzelliğini anlatıyor. Belki bir gün tamamen kaybolacak ama geride bıraktığı dersler asla unutulmayacak. Çünkü kırmızı leke, doğanın bize söylediği şu cümlenin bir kanıtı. Evrenin en büyük sırları bazen en parlak lekelerin içinde saklıdır.